Sevgili dostum, ufak bir not. Şimdi sabah kalktın, internete baktın, sosyal medyaya baktın, reelslere baktın, haberlere baktın, televizyonu açtın baktın, işte Twitter'a baktın ve birkaç saat içerisinde beynine yüz binlerce sinyal geldi, yüz binlerce görüntü geldi, ses geldi. Kardeşim, senin beynin birkaç saatte bu kadar çok veriyi kaldıracak bir kapasitesi yok. Ne olur? Bilişsel yüklenme olur. Bilişsel yüklenme olduğu anda beynin süngere döner. Artık sen doğru dürüst ne kitap okuyabilirsin, ne işini yapabilirsin, ne dinlediğini anlayabilirsin. Yani kafa gider. Mavi ekran verirsin. O yüzden dostum lütfen, lütfen şu sosyal medyadan, şu televizyonlardan görüntü peşinde koşmaktan vazgeç.